Bu süreçte benim unutamayacağım bir gün vardır ki o da vedalaşma emzirmesi. Yani artık son kez Leyla'yı emzirebileceğim ve onun da beni sütümü alabileceği an. Akşam yine her zamanki gibi rutin yemeğimizi yedikten sonra, oyunlarımızı oynadıktan sonra yatağa geçtik ve her zamanki gibi birazcık kitaba bakıp sonra işte emzirme konusuna girdiğimizde kucağımda Leyla benim gözlerime bakarken ona dedim ki Leyla'cığım biliyorsun sen büyüdün, dişlerin çıktı, artık konuşabiliyorsun, koşabiliyorsun. Bebekler büyüdüğünde annelerin memesindeki süt azalır ve bir zaman sonra da biter. Şu anda emiyorsun anneciğim ve bu senin bugün son emişin. Yarın uyandığında süt olmayacak. Ama istediğin zaman sana bardakta süt verebilirim ya da istediğin herhangi bir yiyeceği sana verebilirim dedim. Bu böyle gülümsedi, gözlerime baktı. Hemen böyle memeye teşekkür etmeye başladı. Ve sonrasında da şunu da çok belirtmek istedim. Ben sen doğduğundan beri seni emzirmekten çok keyif aldım. O kadar güzel bir paylaşımdı ki benim için. Her gün seni defalarca emzirdim ve bundan çok mutlu oldum. Çok keyif aldım. Ve bundan sonra süt belki ememeyeceksin, içemeyeceksin memeden. Ama bu kucak sana her zaman açık. Ne zaman istersen gelip bana sarılabilirsin. Hatta onları açıp onlara bakabilirsin, öpebilirsin, okşayabilirsin. Her zaman bunu yapabilirsin diye belirttim. Tabii ben bunları belirtirken gerçekten benim için inanılmaz duygusal bir andı. Eminim beni anlayacaksınız. Benim de gözümden birkaç damla yaş geldi, itiraf ediyorum. Ve bu şekilde seni çok seviyorum diyerek o gece son vedalaşma emzirmesini de yapmış oldum.